Anne, sen hiç büyümeyecek misin dediğin oğlun, bak büyüdü. Çocukluğumu yaşayamadan, yarınlarımın kayboluşunda, geleceğimin ellerimden alınışıyla, ömrümün baharında, boyumdan büyük acılarıma büyüdüm işte anne. Hani küçükken oynadığımız oyunlar vardı ya anne. Bak, bak şimdi hayat oynuyor benimle. Saftım, temizdim, çocuktum. Herkesin saf olmadığını, temiz bir dünyada kirlenen insanları görerek büyüdüm anne. Büyüdükçe öğrendim anne. Dostluğun yalan olduğunu, insanların riyakar olduğunu.